650 lira gübrenin torbası.
Mazotun 30 lira olacağını bilseydim ekmezdim vallahi.
700 lira.
Maalesef.
Vallahi ekmezdim ya. Arabayla gidip geliyorum hala 200 lira para yakıyorum. Ben de ayda gider 6 bin lira. Bir de hala para veriyorum, komisyon veriyorum. Ne kalacak?
Sana bir şey kalmıyor.
He.
Başa baş gelirse şükür diyecek.
Vallahi
Çiftçi ölü, çiftçi ölü. Şu mazotla gübre.
Çiftçi bitirdi.
Gübreyle mazot öldürdü çiftçiyi.
İlaç hepsi ya, işçilik.
İlaç,
Allah Allah.
İlaç önemli değil galiba ilaç da. Ya ben hiç onları o şey etmiyor.
hepsi.
Hepsi de aslında çok kalemi var da.
He.
Şimdi ya.
Vallahi ekmezdim ya.
Şekere gelen zamma ne diyor?
Oo.
Oo.
He. 350 liralık bir 200 lira olmuş. 350 lira torbası.
Dört katı.
He, çok yani. Mazot dediğimizde 27 liraya düştü diyorlar, daha halen 30 lira.
Bizim ürettiğimiz 4 kat olacak mı? Olmaz. Aha şimdi su paraları gelecek. Saat 30 liraydı, çıkmış 100 liraya, 120 liraya.
İki katından fazla ya. Üç katı.
3 katı.
Üç katı suyun parası.
Hadi al da sula bari.
Nereden sulayalım?
4 su vereceksen 3 vereceğim, 2 ver.
6 dönüm yer su vardım, benim 1 milyar 200 bin lira gelmiş. 6 dönüm yere.
Ya 200 liraya geri dönümü bak.
He.
Vay be. İyi mi?
He. He.
Allah yardımcın olsun. Ne yapacağız peki?
Ne yapacak?
Değiştireceğim, ne olacak?
Değiştirecek arkadaş.
He, başka yolu mu var?
Değiştireceğim.
Değiştirecek.
Başka
Ama size vermezdik, avrada verirdik, avrada vermezdik, size verirdik, o ayrı mesele.
Ama değiştireceğim diyor.
Değiştirecek bu an. Çare yok.
Değiştireceğiz abi. Başka çare.
Aşağıda maske.
Çare yok.
Tarlayı bile sürerken bir sene bekliyoruz. Haklı değil mi abi?
Çare yok.
Nadasa bırakıyor.
He.
20 yıl yapa yapa böyle oldular.
Doğru Aslan.
Allah yardımcınız olsun. Bir merhaba diyeyim dedim size.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ olasın.